Merhabalar herkese. Bugün e, sizinle Evox firmasından Mümin Bey'i tanıştıracağız.
Merhabalar. Hoş geldiniz, merhaba.
E, hoş bulduk.
Ee, buyurun siz önce kendinizi tanıtın isterseniz.
Bizim karavanımızda kullandığımız aslında yalıtım malzemesinin bize tanıtan <laughs> kişi kendisi.
Evet.
Biraz ondan bahsedeceğiz bugün.
Tamam. Yani siz zaten bizi buldunuz, tanıştık. Ee, ben de yardımcı olduysam ve memnun kaldıysanız ne mutlu. Ee, istiyorsanız ben çok hemen hızlı bir şekilde üründen bahsedeyim.
Tam şey anlatabilirim, hani nasıl bulduk sizi aslında, hani biz aslında İzogreen ke- keçe arıyorduk o süreçte ve hani bu bula-, bulamıyorduk yani şey, çünkü Tuntex firması artık e, nasıl derler, küçük miktarda satmıyordu yani, büyük miktarlarda daha bin metrekare civarında vesaire satıyordu.
Olur, çok sevinirim. O daha da güzel başka. Hı hı. Tamam. Ben de öyle aradınız zaten. İzogreen. Hı hı. Ee, evet evet. Doğru söylüyorsunuz. Hı hı.
Bir ben de sizin internet sitenizden buldum ve dedim hani burada varsa belki alabiliriz <laughs> diye düşündüm.
Evet. Ee,
Sonra sizinle konuştuk ve siz beni İzobozz'a ikna ettiniz.
evet.
Nasıl bir <laughs> ürün olduğunu sizden öğrenelim bunu.
O zaman şöyle söyleyelim. Ee, hani İzogreen'den de bahsedelim. İzogreen işte e, blue jeanlerin geri dönüşümden üretilen, kot pantolonun geri dönüşümden üretilen koton esaslı e, yine bir yalıtım malzemesi. Otomotiv sektöründe, beyaz eşya sektöründe kullanılan bir e, ses ve ısı yalıtım malzemesi. Daha çok akustik uygulamalarda kullanılıyor, ses uygulamalarında. E, o muadili demeyelim de bambaşka bir ürün zaten. E, polyester elyaf dediğimiz İzobozz ürünü yüzde yüz geri dönüşümlü. E, polyester elyaf da yine pet şişelerin geri dönüşümünden üretilen bir ürün. E, hemen polyester elyaf, bu kullandığınız üründen bahsedeyim isterseniz. Siz e, o gün bizi niye aradınız? İşte biz karavan e, yapacağız.
Karavan yapacağız.
E, iki tür karavan e, şeyi var, talepleri geliyor. Bir karavan üreticileri, bir de sizin gibi nihai karavanları kendileri yapan e, karavanla ilgili e, meraklı kişiler.
Hı hı.
Şimdi e, ya kendileri yapıyor, ya kendiniz bu uygulamayı yapıyorsunuz, yalıtım uygulamasını, ya da işte karavan bunu hizmeti bir yerden alabiliyorsunuz. İki şekilde de bir yalıtım malzemesi lazım.
E, biz burada olayı üçe ayırdık. Üçe ayırdık derken bir, işin sağlık boyutu.
Hı hı. Evet. En önemlisi bence sağlık boyutu zaten.
İki, evet, iki per, ama iki performans, hani ses ve ısı performansı.
En, en Hı hı.
Hı hı.
Üç de e, uygulama kolaylığı ya da uygulamanın getirdiği avantajlar. E, üçünü de ayrı ayrı, hani üç başlık altında konuşsak daha iyi. Şey kısmı çok önemli değil. İstediğiniz metrekarede alabilirsiniz. Onları da hemen sonda toparlarız. E, polyester elyafı kimse anlamayabilir. Daha basit indirgeyelim. Kolonyalı mendil. Günlük hayatta kullandığımız.
Hı hı. Hı hı.
O bir polyester elyaftır. Doktorların hastanelerde kullandığı cerrahların maskeler.
Hı hı.
E, çocuk bezleri, çocuk bezlerindeki malzeme. E, bu kısmı ilk konuştuğumuz sağlık kısmı ile bütünleştirelim. Çünkü o kadar sağlıklı bir ürün ki e, hidrofobik bir yapısı var. Yani su içermiyor, nem içermiyor. Nem olmayınca bakteri olmuyor. Bakteri olmayınca e, toz vesaire zaten üretmiyor.
Evet, zaten biz uygularken zaten hiç herhangi bir toz vesaire biz üzerimizde bir kaşıntı hiçbir şey hissetmedik yani.
E, hı. Yok. Hiç. Zaten şey, çocuk bezi dedik. Çocuk bezi bebeğin çıplak tenine temas ediyor.
Evet.
Hı hı.
Oeko-Tex denen bir sertifika var. E, sertifika yani burada bilgisayarımızda var.
Hı hı.
Gösterebilirim. Oeko-Tex e, işte bu çıplak tene bile temas edebilir sertifikalı bir ürün.
Hı hı.
Dolayısıyla hani sağlık kısmında tozumuyor. Sıcaktan soğuktan etkilenmiyor. E, tozumaması çok önemli çünkü aracın içinde işte belli yoğunluklardaki taş yünü vesaire gibi ürünler vibrasyon, nem gibi parametrelerden etkilenebilir.
Evet. Evet.
Tozuyabilir ve o tozuma alerjik reaksiyonlar üretebilir.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hani bu kısım çok net. Yani zaten kolonya...
Zaten onu çıplak elle zaten hiçbir şekilde dokunamıyorsun zaten şeyde.
Tabii. Onu şeyde gene konuşacağız şey, hani uygulama kolaylığında. Ee, zaten her gün kolonyalı mendili yüzümüze siliyoruz, elimize siliyoruz, çocuk bezi vesaire derken işte hastanelerde kullanılıyor aynı zamanda.
Hı hı.
Çünkü hastanelerde yine toz, bakteri olmaması lazım. Bu arada e, çok gelen bir soru oluyor. Su, suya karşı direnci nasıl, nemde performansı nasıl?
Hı hı.
E, keçeyi su altında yıkayabilirsiniz. Bildiğiniz gömlek yıkar
Denemedik ama
Evet, evet.
gibi.
deneme <laughs> deneyimleyeceğiz.
Üstünden akıyor.
E, akıyor, bıraktığınız zaman ıslanıyor tabii, sünger gibi.
Hı hı. Haliyle.
E, bıraktığınız zaman kupkuru oluyor. Ya kuruyor. Yani su kaynağı kesildiği zaman tekrar orijinaline dönüyor.
Kendi kendine.
Ve kuruduğu zaman içinde hiç nem kalmıyor. Hiç bakteri kal-, bakteri üretmiyor dolayısıyla. Şey gibi ben örneğini veriyorum. Gömleği yıkadınız, astınız, kurudu. E, giydin, bitti.
Bitti. Evet.
Devam edeceğiz.
Evet. E, sağlık kısmını kapatabiliriz. Hani bu kısaca şey yaptık ne?
Aynen.
E, performansa gelirsek, e, bu ürünü niye istediniz? E, karavanınızda ses ve ısı.
Ses ve hem ses yalıtımı hem ısı yalıtımı için.
İşte hani önce ısı diyoruz, e, yalıtımı, akabinde de ses yalıtımı yapmak için.
Şöyle bir şey söyleyebilirim.
Hı.
Biz uygularken bile zaten o ısı ve ses yalıtımını direkt hissettik yani.
Hissettiniz. Tabii.
Çünkü hani dışarıdan bir sürü ses geliyordu ve yavaş yavaş uyguladıkça
Azalma.
Azalmaya
<laughs>
azalmaya başladı.
başladı. Özellikle arka kapı kapalıydı.
Hava evet.
Onu kapattıktan sonra iyice ses <laughs> böyle.
Hı, çok iyi ya.
Hatta şey çok güneşli bir gündü o gün. Biraz sıcaktı hatta.
Hı.
Öğlen böyle hafiften Bay yattıkça gerçekten o ısının gittiğini <laughs> fark ettik.
Ee, ısı kısmından başlayalım. E, lambda değeri denen bir değer var sıfır nokta sıfır otuz dört otuz altı mertebelerinde. Bu taş yünüyle aynı. Bu, e, hani bu ürünün bilimsel karşılığı, hani ısı yalıtımı nasıl yapar, performansı nedir?
Hı hı.
E, fakat bu tek başına yeterli değil. İşte bir U değeri var. Bunu hesaplamak için lambda değeri çarpı kalınlık gibi bir değer, e, çıkıyor ortaya. E, dolayısıyla lambda değeri oldukça yeterli bir değer. E, fakat uygulamadan gelen bazı, e, kritik noktalar var. Şimdi mesela yirmi milimetreyi konuşalım. yirmi milimetre kalınlık bu ürünün en kalın ürünü.
Hı hı.
on beş milimetre olabilir kalınlık ya da işte yedi milimetre olabilir.
Hı hı.
E, en çok kullandığımız üç tane kalınlık. yedi milimetre, on beş ve yirmi milimetre. E, yirmi milimetrenin ölçüleri bir metre üç metre geliyor.
Hı hı.
bir metre üç metre yani oldukça büyük bir plaka aslında. on, on beş milimetre alırsanız da bir metre on beş metre işte halı gibi sizin kullandığınız.
Hı hı. Bizim kullandığımız zaten.
E, şimdi ısıyı bu konuşurken dolaylı konuştuk. Böyle büyük bir plakayı işte tabanda, tavanda, yan duvarlarda olabildiğince kesintisiz kullandığınız zaman işte çok ciddi bir yalıtım oluyor.
Hı hı.
Aynen.
Şimdi olası, e, parça parça kullanımlarda, e, ucuca gelmeyen yerlerde ısı ve ses kaybı zaten kaçınılmaz.
Hı hı.
O yüzden biz olabildiğince tek bir tavsiyemiz var. Bunu mümkün olduğu ucuca getirin uygularken.
Hı hı.
Hı hı.
Uygulaması çok kolay olduğu için, elle dokunabildiğimiz için zaten çok kolay.
Aynen.
Evet.
Hatta mümkünse üst üste getirin. Çakıştırabilirseniz çakıştırın. Köşeleri dönerken mümkünse zaten
Katlıyoruz evet. Genelde
Katlıyoruz.
katlanabiliyor.
öyle yapıyoruz.
Aynen.
Ha, köşeleri kesmeyelim çünkü köşeler ucuca gelmiyor.
Hı hı.
Köşeleri böyle geçelim süpürgelik gibi. Ee, şöyle, dolayısıyla ısıyla ilgili şey çok net. Ha, e, gözenekli yapısı var.
Hı hı.
Hava boşluğu var. Hava en iyi yalıtkanlarından biri.
Hı hı.
Hatta bazen ürünü aldığınız zaman artmışsa ürün, yarım metre, bir metre, iki metre, e, bazı kritik yerleri iki kat yapabilirsiniz.
Hı hı.
Hacimden kaybetmiyorsanız.
Hı hı. Biz duvarları iki kat yapacağız zaten gidiyoruz.
E, iki kat yaparken mümkünse yapıştırmamanızı tavsiye ederiz. Çünkü yapıştırmayıp arada hava boşluğu kalırsa ekstra bir yalıtkan. Isı ve ses yalıtımı.
Evet.
Ha, bunlar böyle küçük benim, e, nacizane sektörden, e, uzmanlardan aldığım bilgiler size aktarayım.
Aynen. Hı hı. Ee, Şimdi aklıma gelen bir şey o zaman e, havada alıyor dediniz.
E,
O zaman bu ileride koku da yapmayacağı anlamına geliyor aslında.
yok zaten nefes alan bir ürün. Biz bunu dış cephede de kullanırız, söyleyeyim.
Evet. Bu çok önemli çünkü.
Hatta daha çok, e, işte de, boğaz kenarında, e, nem riski olan yerlerde nefes aldığı için iç dışarısıyla içerisindeki ısı farklarından dolayı ya, duvarda terleme bile olmaz.
Hı.
Isı yalıtımı yanında sesle ilgili de çok ciddi, e, bir performansı var ürünün. Hatta şöyle söyleyeyim, e, T S'de yaptığımız testlerde işte on beş milimetreyi test ettik. E, im-, impact noise yani darbe testinde, e, yirmi dokuz desibel gibi bir değer elde ettik. yirmi dokuz desibel çok ciddi bir değer. Hatta bunu T S iki defa yaptı testi çok yüksek çıktığı için. Ki bu, e, bir de darbe sesinden şeyi, e, yalıtımı.
Anladım.
Dolayısıyla böyle bir yalıtım değeri de var. Dolayısıyla bir üründe hem mantolama, ısı hem de çok ciddi bir ses izolasyonu yapabileceğiniz bir ürün.
E, bu arada bu ürünü, e, yeni bir soru, hiç sizinle konuşmadık onu ama önemli.
Hı hı.
Böyle bir ürünü kullandığınız zaman araca ne kadar ekstra ağırlık veriyoruz?
Evet, katacağız. Bu da önemli.
E, onu da söyleyeyim, şimdi aklıma geldi. Yangın deyince onu da, o da parametre.
Tabii tabii.
Çünkü ne kadar e, ağır bir araç olursa o kadar e, hoş olmaz. Yakıt tüketimi vesaire.
Yakıt tasarrufu.
E, üç ürünün değerini verelim. E, mesela siz kaç metrekare kullandınız kabaca? Hatırlıyor musunuz?
Biz otuz metrekarelik, yani iki tane iki top aldık on beş metrekarelik.
Tamam.
Ee, daha bir topunu, evet, daha tam
Ne kadar artacak onu bilmiyoruz ama artacak bir kısmı.
Ya işte otuz metrekarenin hepsini kullandığınızı farz edelim.
bitiremedik çünkü. Aha, büyük ihtimalle kullanacağız zaten, her yere
Evet.
Ee, on beş milimetre kalınlık almıştınız.
koyarız <laughs> yani diye düşünüyorum.
on beş milimetre kalınlıktaki ürünün metrekare ağırlığı bin gram.
Hı hı.
Dolayısıyla otuz metrekarenin hepsini kullansanız bile otuz kilogram epitopu.
Hiçbir şey zaten çok rahat o
Ki yani hiçbir şey.
Evet.
kocaman bir topu ben
Tabii kocaman topu.
Tabii tabii tabii.
alıp taşıyabiliyorum yani.
Yani.
O yüzden hani emin olarak açmak istedim.
Evet. Evet.
Ola ki yirmi milimetreyi kullanmak isteyenler olabilir. O, onun ağırlığı da metrekarede bir, bir buçuk kilo.
Hı hı.
Hiçbir şey değil
Aynen,
Yani o da hiçbir şey değil.
gerçekten.
hiçbir şey değil.
Tabii. Ee, yedi milimetrenin ağırlığı da yedi yüz gram bölü metrekare.
Bu değil mi on beş?
Ee, yedi.
Evet.
Evet.
Bu on beş metre, milimetre.
Ee, ağırlığı da konuştuk, sesi konuştuk, ısıyı konuştuk, sağlık kısmını konuştuk. Yangın demiştiniz.
Evet.
Ee, yangınla ilgili B bir S sıfır D diye bir sınıf var. Ee, bu aynı zamanda o ilk konuştuğumuz İzogreen'in de yangın değeri.
Hı hı.
Şimdi, e, ürünün sağlıklı olmasının yanında biz bunu aslında en başta konuşuyoruz. Bir, sağlıklı olması, iki, yandığı zaman zehirli duman çıkartmaması.
Hı hı.
İşte farklı farklı yalıtım malzemeleri var. Performansları iyi olabilir, kötü olabilir ama aracın içinde, e, yani yangından bir şey olmuyor bize.
Hı hı.
E, hani bir iki dakika içindeki zehirli duman bizi zehirleyip, e,
Evet.
Evet.
zehirleyebiliyor kısacası.
Hı hı.
Dolayısıyla bu zaten bir iki dakikalık bir olay. Yandığı zaman zehirli duman çıkartmayan ürünler kullanmak zorundayız dolayısıyla. E, zehirli duman çıkartmayan B bir S sıfır D sertifikalı bir ürün. E, sınıfı bir ürün.
Hı hı.
Da gönderirseniz koyarız.
E, bir de yandığı zaman, e, şey damlatmaması ve yürütmemesi yangını.
Hmm.
Onu da devam etmiyor.
Hı, devam etmiyor o zaman.
Yani buna bir, e, direkt ateşe maruz kalsa bile o bölge sadece yanıyor. Yanmayan bir malzeme yok zaten.
Hı hı.
Aynen.
Yani sadece belli bir sıcaklık değeri önemli.
Tabii tabii.
Fakat yandığı zaman zehirli duman çıkartmaması ve yangını yürütmemesi önemli.
Hı hı.
Hı hı.
Bu açıklama herhalde yangın için yeterli tahmin ediyorum.
Yeterli olacaktır.
E, normalde, e, hani sağlıklı olmayan birini kullanırken eldiven takmanız lazım, maske takmanız lazım. E, onun işçiliği de çok kolay değil.
Evet.
Atığını ona göre nereye atacaksınız? Ha, bu arada bu yüzde yüz geri dönüşebilir bir ürün.
Hı hı.
Yarın öbür gün karavanı sökmeye karar verdiniz, söktünüz. Bu ürün, e, çöpe gitmiyor. Tekrar geri dönüşüme gidip tekrar tekrar. Yani çevreye zarar vermiyoruz.
Kullanılabiliyor.
O da önemli.
Evet, çevre dostu.
Çok
Hani geleceğe de çünkü sa-, şey önemli bir konu karavan.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
E, hani çevreye önem veriyoruz. Çevre hepimiz için çok önemli.
Zaten doğayı sevdiğimiz için karavan <laughs> yapıyoruz.
Evet.
Doğaya zarar vermek
Tabii ki de.
Tabii canım.
istemediğimiz için.
Ee,
Çok önemli bir şey.
Heh, e, yirmi milimetre ürünü aldığınız zaman bir metre çarpı üç metre plaka, ya plaka dediğimiz işte halı gibi düşünelim.
Hı hı.
dört tane plaka bir pakette geliyor. Dolayısıyla hani on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz gibi, e, talep. Genelde karavanlarda da kırk sekiz otuz altı metrekare ihtiyaç oluyor. Karavanın büyüklüğüne göre. E, on beş milimetre alırsanız da biraz önce söyledik. bir metreye on beş, e, metre rulo gibi geliyor.
Hı hı. Metre. Evet, rulo geliyor.
Halı, yani bir süpürge şey gibi. E, dolayısıyla onda on beş, otuz, kırk beş gibi alabiliyorsunuz. yedi milimetrede galiba bir metreye, e, yirmi metre geliyor. O da yirmi, kırk, altmışta alabiliyorsunuz. Ee, hani bu konu, bu kadar şeyin konuştuğumuz ürün de çok pahalı bir ürün değil.
Evet.
Ee, hani on beş milimetrenin fiyatı, e, otuz yirmi dokuz lira civarında.
Güzel.
yirmi milimetrenin yine bakarak söylüyorum, ezbere değil, otuz altı lira civarında. yedide yirmi iki lira civarında bir fiyat olan bir şey.
iki bin on dokuz Kasım fiyatları.
Evet. İlk doğru. Çünkü bir de <laughs> bu, bu arada, e, işte polyester elyaf non-woven, dikişsiz tekstil diye geçiyor ürün.
Bir sene sonra izleyip <chuckles> Hı hı.
Hı hı.
E, dikişsiz tekstil olduğu için tekstil ürünü K D V'si yüzde sekiz. O da bir avantaj. Çünkü nihai tüketici çok, e, ama her ürün faturalı irsaliyeli biliyorsunuz geliyor.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla hani bu fiyatların üzerine cüzi bir şey yüzde sekizde K D V ekleniyor.
Hı hı.
Nakliye de sorun değil. E, ürünü kargo ile getirmiyoruz. Ürün, e, hani biz İstanbul'dayız aslında şu anda. E, bunu kaydettiğimiz yer de İstanbul. E, İstanbul'da İkitelli ambarımıza ya da Tuzla ambarımıza geliyor ürünler. Oldukça ekonomik bir şekilde. Oradan sizin almanızı istiyoruz. Oradan siz almanız durumunda sadece işte ambalaj başına yirmi beş lira bir, e, paket başına bir bedel ödüyorsunuz.
Evet.
Ha eğer derseniz ki ben bu ürünü bana nakliyesini yapın, ama hani nakliye bedeli karşılığında yapabiliriz onu da.
Hı hı.
Ama Türkiye'nin her yerine de gönderiyoruz. Ee, o zaman toparlamak gerekirse, e, avantajları ağır olmaması, sağlıklı olması, hem ısı hem ses yalıtımı yapması, uygulama kolaylığı
Hı hı.
Evet.
deyip daha ne olsun deyip <laughs> değil mi?
<laughs> Aynen.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık, geldiniz vallahi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bitirelim o zaman.
Tamam.
Ne diyeyim? <laughs> Bilemedim şu an.
Vallahi iyi, güzel keşifler, e,
Görüşmek üzere.
Evet.
güzel paylaşımlar. Bizi siz takip ediyoruz Instagram'dan. Instagram adresiniz neydi?
Yani Gezen Dünya, Gezen, Gezen alt tire Dünya. Ee,
Aynen.
Gezen alt tire Dünya.
evet, oradan takip edebilirler.
Tamam. Ben de takip ediyorum.
İleride de inşallah YouTube'a.
Tamam. Biz de Evox Industrial olarak işte, e, takip edebilirsiniz.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşmek üzere.